Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere genel itibariyle kullanılan led lambalar diye adlandırılan ampullerle alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, bunların genel itibariyle bozulmaları kaçınılmazdır. Çünkü artık zamanla eski randıman verilen lambalardan kullanılamıyor ve onlardan da bulunması biraz zor. Çünkü artık günümüz koşullarında hem ucuza kaçılmaya çalışılıyor hem de kalitesiz lambalar üretiliyor. Bununla alakalı da içerisinde birden fazla led ihtiyacı hissediliyor. Eskiden sadece bir tek bir devreden oluşan ve sarı lamba diye adlandırılan lambalar kullanılıyordu. Bunlar da artık beyaz olaraktan kullanımı daha güzel olduğunu gösterilen lambalar kullanılmaya başlandı. Bunların da patlama olasılıkları çok basit ve aynı şekilde onarımı da benim nezdimde, tabii ben bunları elimden geldiğince geri dönüşüm olaraktan kullanıma basit bir şekilde çevirmek için kurcalayaraktan dönüştürdüm. Halihazırda şu an elimde bir tane lamba, mesela bunun şu anda bozuk olmayan kısmıyla ve mütakiben bozuk olan iki tane lambamız var. Bunlarla alakalı ben bir işlem yapmaya çalıştım. Mümkün olduğunca da atmamaya çalıştım. Ben bunları şimdi size kısaca basit bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şu kısımları zaten mümkün olduğunca plastikten yapmışlar. Camdan yapmamışlar. Eski olanlar, sarı lambalar genelde camdan yapılıyor onlar. Ve bunların plastik olması da led lambaların müdahale edilmesinin daha basit olmaya çalışıldığından dolayı yapılmış. Ben bunu şimdi dikkatli bir şekilde çıkarmaya çalışacağım. Tabii ben bunu daha önceden çıkardığım için şu an basit bir şekilde çıktı. Şu görmüş olduğunuz kısımda küçük bir silikon conta var. Buradaki yuvasına da dikkatli bir şekilde contalanmış ve yapıştırılmış. Buradaki görmüş olduğunuz gibi ledlerin hepsi birer birer devre şeklinde montajlanma yapılmış. Ledlerin hepsi komple şu an sağlam. Toplamda şu şekilde şuradan itibaren saymak gerekirse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ledimiz var. Bunların bir tanesi eğer ki yanarsa, yani devre keserse veya bozulursa hiçbirisi yanmıyor. Çünkü devreyi tamamlamıyor. Tabiri yerindeyse kısa devre gibi veya devrenin tamamlayıcı nitelikteki elemanları gibi herhangi bir tanesi bozulursa diğerleri de komple devre dışı kalıyor. Şimdi biz bunu hem kapalı şekilde hem de açık şekilde elimizdeki masaüstü lambayla deneyerek çalıştığını göstermeye çalışacağım. Montajlayalım. Evet, şu an taktık. Görüldüğü üzere yanıyor. Çünkü bu sağlam.
Bunların patlamaları çok basit. Yani zamanla böyle dayanıklılığına güvenilen bir lambalar değil bunlar. Şimdi elimizde iki tane var demiştim. İkisi de bozuktu, patlaktı. Ben bunların içerisine müdahale ettim. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şuradaki görüldüğü üzere led yanmıştı. Devre kesmişti. Dolayısıyla da bunların hiçbiri de yanmıyordu. Bakın burada da yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane patlayanla beraber on iki tane led montajı yapılmış. Ben bu led kısmına kısa devre yapması için, yani devreyi tamamlaması için lehimle güzelce bir yol yaptım. Dolayısıyla bunun da denedim ben. Yanıyor. Şimdi beraber deneyelim arkadaşlar. Evet, şu an taktık. Görüldüğü üzere bu da yanıyor. Şimdi kapak kısmını çıkartarak daha net bir şekilde göreceğinizi düşünüyorum. Tabii bunu bilmeyen arkadaşlar veya bununla alakalı ilgi alakası olmayan arkadaşların denemesinin zararlı olacağını düşünüyorum. Eğer azıcık dahi elektrik bilginiz varsa veya pratik el yordamıyla teknik bilgiye sahipseniz o şekilde yapmanızın faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü sonuçta elektrikle ilgileniyorsunuz, elektrikle uğraşıyorsunuz. Evet, şu anda şu şekilde daha net gözükeceğini düşünüyorum. Görüldüğü üzere hemen karşı taraftaki kısımdaki lehimli olan kısım. Bakın şu anda yanıyor. Direkt kameraya gözüktüğü zaman net gözükmez ama şöyle yapıldığı zaman daha net gözükür. Yanıyor. Sadece lehimin olduğu yer yanmıyor. Onun dışındakilerin hepsi yanıyor arkadaşlar. Dikkatlice tekrardan çıkartıyorum. Bunu geri dönüşüm olarak sağlam bir şekilde şu anda kullanabiliriz. Mütakiben diğerini gösteriyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunda da aynı işlemi uyguladım. Yukarı kısımdaki led patlamıştı. Devre kesmişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı marka sanırım. Evet, aynı düzenekten yapılmış. Ve dolayısıyla da buradaki lehimli kısmı olan da yine aynı şekilde devreyi tamamlayaraktan ve voltmetremize de bunu biz kontrol ettik. Devreyi tamamlattığımızı gördük arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde bunu da takıyorum. Zor değil. Ben belki de bildiğimden dolayı veya basit geldiği için yapmış olabilirim. Bunu da yine aynı şekilde eğelim biraz. Görüldüğü üzere bu da çalışıyor.
Çok basit. Ama fiyat olarak da şu anda piyasada fahiş fiyatlarla satılabiliyor. Sırf led olduğundan dolayı ve net gösterdiğinden dolayı tercih edilen ampuller bunlar. Arkadaşlar, bu konuyla alakalı aksi kanaatte bulunan arkadaşlarımız mutlaka olacak. Dolayısıyla ben de bunlarla alakalı zaten merak ediyorum. Aksi kanaatte yorum bulunacak olan arkadaşlarımız yanlış olduğunu düşündüğü cümlelerimiz varsa veya hareket tarzımız varsa, işlemlerimiz varsa lütfen yorumlarda bulunaraktan doğru, olumlu sonuçlar elde etmek maksadıyla sağlam şekilde yapabileceğimiz düşünceleri varsa lütfen yorumlarda bulunalım ve beğenmelerinizi eksik etmeyin. Arkadaşlar, desteklerinizi de esirgemeyin lütfen. Kanalımıza da abone olarak da desteklemiş olursunuz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.